Herkese selam. Bugünkü konumuz oldukça teknik ama bir o kadar da heyecan verici. Birlikte bir PineScript göstergesinin likidite sweep analiz sisteminin katmanlarını tek tek aralayacağız. Yani piyasa hareketlerinin arkasındaki gerçek gücü nasıl ölçtüğünü, neye baktığını ve bunu neden yaptığını adım adım parçalara ayıracağız. Hazırsanız başlayalım.
Şimdi bir trader olarak kendinize sormanız gereken en temel sorulardan biri bu, değil mi? Grafiğe bakıyorsunuz ve bir sürü hareket görüyorsunuz. Peki hangisi gerçek bir sinyal, hangisi sadece piyasanın o anki gürültüsü? İşte bu gösterge tam olarak bu soruyu yanıtlamak için tasarlanmış. Gerçekten anlamlı bir hareketi dikkate almaya değmeyecek olanlardan ayırmamıza yardım ediyor. Bakın, Liquidity Sweep analiz sistemini piyasadaki yüzlerce sinyal üreticisinden biri gibi düşünmeyin. Onu özel kılan şey, bir olay olduğunda ona sadece "evet, burada bir şey oldu" dememesi. Çok daha fazlasını yapıyor. O olaya sayısal bir güç puanı veriyor. Yani ne oldu sorusunun yanına bir de peki ne kadar güçlü oldu sorusunu ekliyor ve bunu kanıtlarla cevaplıyor.
Tamamdır, lafı fazla uzatmayalım. İşte yol haritamız bu. Bu sistemin mantığını 5 basit adımda en temelden başlayıp sonuca varana kadar birlikte inceleyeceğiz.
O zaman ilk adımla başlayalım. Her şeyden önce bu göstergeye adını veren temel konsept ne? Yani şu likidite sweep dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor?
En basit haliyle liquidity sweep, fiyatın daha önce oluşmuş önemli bir zirvenin veya dibin ötesine geçtiği an. Genellikle piyasa bunu o seviyelerde bekleyen durdurma ve limit emirlerini tetiklemek, yani oradaki likiditeyi süpürmek için yapar. İşte bu göstergede tam bu anları yakalamak ve daha da önemlisi bu hareketin kalitesini ölçmek için var.
Peki sistem bu önemli noktaları nasıl belirliyor? Yani grafikte nereye bakacağını nereden biliyor? İşte burada analizin temel yapı taşları, yani swing noktaları devreye giriyor.
Swing noktaları aslında grafikteki yerel tepeler ve dipler demek. İndikatörümüz bu noktaları birer referans seviyesi olarak işaretliyor ve potansiyel bir likidite temizliği için gözünü bu seviyelere dikiyor. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliriz, bu noktalar olmadan üzerine inşa edilecek bir analiz de olmazdı.
İşte bu kısım gerçekten çok ilginç. Çünkü burada teoriden çıkıp doğrudan kodun kendisine bakıyoruz. Gördüğünüz bu tek satır az önce bahsettiğimiz o soyut tepe noktası bulma konseptini alıp bilgisayarın anlayacağı somut bir komuta dönüştürüyor. Grafikteki o tepe noktalarını tam olarak bu satır sayesinde buluyor.
Tamam, gösterge referans alacağı seviyeleri belirledi. Peki fiyat o seviyeye geldiğinde ne oluyor? İşte bu noktada bir etkileşimi anlamlandırmak için iki farklı sweep türünü birbirinden ayırmaya çalışıyor.
Solda wick sweep dediğimiz durumu görüyorsunuz. Fiyat seviyeyi sadece mumun iğnesiyle, fitiliyle delip geçiyor ama sonra korkup geri kaçıyor ve mum seviyenin altında kapanıyor. Sağda ise çok daha kararlı bir hareket var. Close sweep. Fiyat seviyeyi kırıyor ve mum o seviyenin üzerinde kapanıyor.
Bu ayrım çok önemli çünkü hareketin ne kadar ciddi olduğu hakkında bize ilk ipucunu veriyor.
Ve şimdi geldik işin en can alıcı kısmına. Burası adeta tarifin gizli sosu. Gösterge sadece bir sweep olup olmadığını tespit etmekle kalmıyor, sanki bir olay yeri inceleme ekibi gibi tam 6 farklı kritere bakarak o hareketin bir güç puanını hesaplıyor. Bu basit bir oldu ya da olmadı sinyalinden çok daha fazlası.
Gösterge sweep'i değerlendirirken aslında kendine şu soruları soruyor. Bu hareket olurken yüksek bir hacim var mıydı? Piyasa dalgalı mıydı? Yani volatilite ne durumdaydı? RSI momentumu bu hareketi destekliyor muydu? İşte bu 6 faktörün her birinden gelen cevaplar bir araya gelip nihai güç puanını oluşturuyor.
Ama burada dikkat etmemiz gereken kilit bir nokta var. Bütün faktörler eşit değil. Gördüğünüz gibi kod özellikle hareketin boyutuna, hacme ve RSI momentumuna çok daha fazla ağırlık veriyor. Yani göstergeye göre güçlü bir hareketin en önemli kanıtları bu üçü. Onlar varsa olay ciddidir diyor. Peki tüm bu karmaşık hesaplamalar, analizler yapıldı, sonunda trader'ın önüne ne geliyor? Şimdi de bütün bu verinin nasıl basit, anlaşılır ve işe yarar bir formata dönüştürüldüğüne bakalım.
İşte bu kadar basit. O karmaşık sayısal puan alınıyor ve doğrudan kodun kendi mantığıyla böyle net, renk kodlu bir derecelendirme sistemine çevriliyor. Bu sayede aşırı güçlü bir hareket mi yoksa çok zayıf bir deneme mi olduğunu anlamak için saniyeler yetiyor. Bir bakışta durumu anlıyorsunuz.
Ve işte büyük final. Sweep'in türü, büyüklüğü, hesaplanan güç puanı ve o puana karşılık gelen nihai derece, bütün bu kritik bilgiler grafiğinizin üzerinde tam olarak böyle tek bir etiket altında toplanıyor. Yani tüm analiz bir bakışta okunabilecek şekilde önünüze seriliyor. Kısacası bu sistemle birlikte artık odak noktamız değişiyor. Sadece bir sweep oldu mu olmadı mı diye sormayı bırakıyoruz. Onun yerine olan bu hareket ne kadar ikna ediciydi, ne kadar önemliydi sorusuna kanıta dayalı somut bir cevap arıyoruz. Bu, basit sinyal takibinden çok daha bilinçli bir piyasa analizine geçiş demek.
Ve son bir soruyla bitirelim. Şöyle bir düşünün. Kendi alım-satım stratejinize bu kadar derin, çok faktörlü bir güç analizini dahil etmek, vereceğiniz kararları sizce nasıl etkilerdi? Bence bu üzerinde kafa yormaya değer bir soru.